Çok değerli sanatçılar, sanatçı dostlarımız, Eskişehir'i bir hafta boyunca şereflendirdiniz, bizleri onurlandırdınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu arkada gördüğünüz bina tarihi bir bina. 200 yıl önce bu binayı yapanlar ne yazık ki Kültür Bakanlığı'nın TS standartlarını unutmuşlar. O nedenle biz bu binaya cam müzesi diyemiyoruz. Yazıya dikkatinizi çekmek isterim. Bu engellemelere rağmen biz iş yapmaya devam ediyoruz. Dünyanın pek çok yerinden gelmiş sanatçıların orijinal eserleri burada. Hiçbir yerde bulamazsınız, hiçbir yerde göremezsiniz. Ama biz buraya müze diyemediğimiz için böyle kıyıda köşede kalmış bir ocak halinde sürdürmek istiyoruz. Kurşunlu Külliyesi'ndeki ocağımız önemli bir işlev gördü. Eğer tasarruf genelgesini öyle ya da böyle aşabilirsek seneye şu karşımızda gördüğümüz alan yeni bir ocak haline gelecek ve izleyiciler burada dışarıda oturarak içerideki çalışmayı izleme şansına sahip olacak. Eskişehir deyince kültürü, sanatı ve her şeyden önce de bu uğurda çalışmayı herkesin aklının bir kenarına koyması lazım. Odunpazarı'nda 10 tane müze var. Bu müzeler artık çok büyük müzeler haline gelmeye başladı ama cam müzesi deyince orijinal ve dünyada bulamayacağınız tek eser burada. O nedenle buraya herkesin gözü gibi bakması lazım. Biz katılan bütün sanatçı dostlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Seneye yeniden bekliyoruz. Ondan sonraki senelerde yeniden bekliyoruz. Şu yan tarafta tamamı kamulaştırması bitti. Orada bir ciddi kültür merkezi haline gelme şansı var. Umarım, dilerim bu önümüzdeki 5 yılda orayı bitirip Eskişehirlere armağan etme şansına sahip oluruz. Sanatçı dostlarımıza yeni yeni alanlar açmak bizim en büyük dileğimiz. Bugün Kurşunlu Külliyesi'ndeki Lüle Taşı Müzesi ve eserleri gördükten sonra şimdi de bir haftadır burada üretilen camları izleyeceğiz. Ben gelen bütün arkadaşlara, dostlara teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok çok sağ olun.